Şu anda bu videoyu izlediğin için çok şanslısın. Şimdi sana öyle bir bilgi vereceğim ki bu anlattığımı hayatın boyunca uygularsan bundan sonra hiç kimse seni dolandıramayacak, herkesin gerçek niyetini anlayabileceksin. Evini kiraya veriyorsun, kıramayıp birine borç gönderiyorsun. Peki tanıdığın bile olsa karşındakinin seni dolandırmak isteyip istemediğini öğrenebileceğin inanılmaz bir yöntem var ama sen bunu bilmiyorsun. Beni çok iyi dinle. Mesela evini kiraya vereceksin. Kiraya vereceğin adam sana aylarca kira ödemeyebilir. Evden çıkarmak için dava açarsın. Dava iki üç yıl sürer. Bu arada evinde bedava oturur. Üzerine mal mülk de olmadığı için bir T L bile alamazsın. Evi kiraya vermeden önce kiracının T C kimlik numarasını alacaksın. Tanıdığın bir avukatı arayıp çok cüzi miktarlarda ücret ödeyip yaşadığınız yerdeki adliyede bulunan mahkeme ve icra bürolarından bu kişinin T C'sini sorgulamasını rica edeceksin. Bu anlattığım sabıka kaydı değil, karıştırmayın. Sabıka kaydı ancak o kişinin rızasıyla görülebilir. Sen bu yöntemle evini kiralamak isteyen bu kişinin daha önce canını yaktığı başka ev sahipleri var mı? Bu kişiye karşı icra ya da dava açılmış mı? Hepsini öğreneceksin. Yani bu adamın yeni kurbanı olmaktan son anda kurtulacaksın. Unutmayın, elinizde senet bile olsa borçlunun banka hesaplarında bir T L para yoksa hiçbir şey alamazsınız. Evinizi kiraya vereceğiniz zaman birine borç vereceksen ya da biriyle herhangi bir anlaşma yapacaksan önce o kişinin T C kimlik numarasını adliyeden sorgulatıp senden önce başkalarına borç takıp takmadığını öğrenip kendini garantiye alacaksın. Bu muhteşem bilgiyi tüm sevdiklerinize gönderip hesaplarınızda paylaşın. Huzurla kalın arkadaşlar.